Hmm.
Yani bakış meselesi, zamanımız tüketmeye yönelik bir insan ortaya çıkarttığı için bu devrin insanı Fahri, Michelangelo gibi, Rafael gibi ya da Mimar Sinan gibi ya da biraz daha düşündüğün zaman musikiye el atarsan Itri gibi, Dede Efendi gibi derin çalışmayı sevmiyor.
Evet.
Uğraşmak istemiyor.
Hani evet. Hani
Emek vermek. Yani ruhunun derinliklerine ineyim, oradan bir şey çıkarayım, ince bir şey ortaya koyayım. <clears throat> Popüler kültür.
evet.
İnsanlar böyle bir yol tutturmuş. Bu devir böyle gidiyor. Bir müddet böyle gider ama insanoğlu üstün ruh intikamını alır.
Aynen.
Tekrar gün gelir, devran döner.
Evet.
Üst seviyelere tekrar tırmanır. Ama hayat böyledir yani. Belli zaman böyle diplerden gideriz. Biz diplerinden gidilen bir devirdeyiz.
Evet.
Ama bu ila nihaye böyle gitmez.
Hmm.
Çünkü insanın tabiatına aykırı bir şey yaşadığımız. Ama bu inişler çıkışlar da illa hayatın içinde olan bir şey.
Evet.
Şu anda tamamen dipten gidiyoruz. Bizim camia da öyle, onlar da öyle. Hep dipten gidiyoruz ama bir hareket olur, bir çıkış olur. Bizde bunun emareleri var değil mi? Mesela Cumhuriyet devrinde hiç görmediğimiz hareketleri görüyoruz son zamanlarda. Yusuf Hoca'nın hareketi, orada Ekrem Hoca'nın hareketi falan, bunlar boş şeyler değil bence.
Hı hı. Çok ciddi şeyler bunlar.
Tekrar tekrar kadimden, eskiden bir şeyler yoğurmaya çalışıyor bu adamlar.
Çok ciddi hamleler.
Bu bir harekettir yani, bir başlangıç. Yarın bir gün daha ötesi yapılır bunun.
Fakat Atilla abi bence bu hamleyi şey olsun, hamaset olsun diye hakikaten söylemiyorum. Yeni bir dünyada yeni bir söz söylenecekse insanlığın yaşaması namına o sözü söyleyecek olanlar gerçekten bizden çıkacak.
Hı hı.
Sebebi şu. Bizde yani bir medeniyette yaşamışız. Bir medeniyet bu topraklarda, bu Anadolu coğrafyasında farklı dilden, farklı ırktan ve farklı dinden olan insanlar bir arada yaşatabilmiş.
Hı hı.
Öyle bir ahengi, öyle bir ortamı sağlayabilmişiz. Ve şimdi mesela ama Batı'nın geldiği sürece baktığımızda o skolastik düşüncenin hasıl olduğu ve revaçta olduğu dönemde Batı zaten bir yanlışın içindeydi.
Evet, zor iş. Hı hı.
Rönesans'la Batı yeni bir yanlışa evrildi. Yani Batı'nın bu zamana kadar doğru yaptığı bir şey olmadı bu anlamda. Yani uzun soluklu bir medeniyet inşa edebilecek uzun soluklu bir şey hiç olmadı. Hani milattan önce o Yunan işte düşüncesi vesaire dediğim şeyler onlar ayrı şeyler.
Evet.
Hani oradan bize intikal etmiş ne kadar düşünce var, ne kadar fikir var. Onlar bilmiyoruz yani. Onlar şey meçhul.
Samiha Ayver'in kulakları çınlasın, peygamber diyordu onlara.
Ama değil mi? Ama mesela milattan sonra bu dünyada yani en azından Selçuklu Devleti'nde yani şeyle yani Efendimiz Aleyhisselam'ın doğuşuyla beraber yani belki 1000 yıllık 1500 yıllık süreçte, tamam mı?
Ha işte.
Bu Müslümanlar bu coğrafyada, bu dünyada bir çeşitli yerlerle işte Emeviler diyorum. Endülüs'te olsun, Osmanlı Devleti olsun, Selçuklu Devleti olsun veyahut da Efendimiz Aleyhisselam ve o Raşid Halifeler döneminde, tamam mı? Yani kısa süreli de olsa bu dünyada bir medeniyet projesi, bir örneği, bir misali mevzu bahis var. Yani var.
Hı hı.
Şimdi böyle bir tecrübeye sahip olan millet sadece bizleriz bu dünyada.
Hı hı.
Başka yok yani. O tecrübeye sahip bir millet olarak Neyi kaybettiğimizin farkına zannedersem yavaş yavaş varmaya başlıyoruz ki klasik düşünce okulu, MTO gibi teşkilatlar, kuruluşlar aslında bunun ızdırabıyla ortaya çıkmış şeyler. Yani geleneği, İslam düşüncesini yeniden çağa sunup yeniden yeni bir insanı nasıl inşa ederiz? Yeni bir devleti, yeni bir İslam medeniyeti nasıl inşa ederiz?
Hı hı.
Projesinin aslında bizatihi buna tatbikçisi gibi geliyor bana. Ama Batı <clears throat> bir yanlıştan başka bir yanlışa evrildi. Evet, yeni bir yanlışa evrilirken ki düşüncesi elbette yeni bir yanlış yapmak değildi.
Hı hı.
Değil mi? Ama en nihayetinde geldiğimiz nokta kapitalist düzen dünyayı bu hale getirdi. Ve şimdi şöyle bir şey var. Bir millet, bir insan ve bunu genişleten bir devlet, bir millet yanlış yaptığını ne zaman farkına varır? Şimdi mesela Batı sizce çok yanlış yaptığının farkında mı? Adamlar hiç doğrusu olmamış ki. Nereden farkına varsın? Ama biz bir yanlışın içinde olduğumuzun farkındayız.
Hı
Bir yanlışla beraber bir yere sürüklendiğimizin farkındayız.
hı.
Yani bizdeki şuur, bizdeki bilinç, irade onlara nispetle bana kalırsa daha yüksek. Evet, onların zamanla çok yüksek mütefekkirleri geldi, bilim adamları geldi vesaire. Onları ben inkar etmiyorum. Rönesans dönemi zaten bu tarz adamları ortaya çıkardı.
Tabii çok parlaktı, evet.
Ama onların ortaya çıkan, o çıkan adamlar nasıl bir dünyanın meydana gelmesine vesile oldu acaba?
Hı hı.
Yani onlar evet bu işi yaparken yanlış bir şeye tevessül etmediler belki ama hani doğru düşünce olmadan doğru düşünce faaliyeti olmaz veçesiyle bakarsak mevzuya, demek ki doğru bir düşünceyle hareket edilmemiş belli yani.
Hı hı.
Yani binlerce mesela filozoflar yetişti diyoruz değil mi?
Evet.
Üstad ne diyor mesela filozoflar için? Her biri başka bir yanlışın üzerindeydi. Bir filozof başka bir yanlışı ortadan kaldırırken kendi yanlışını ortaya koyuyordu.
Hı hı.
Sonra başka bir filozof gelip onun yanlışını ortaya çıkarıyordu. Öyle değil miydi yani?
Muhakkak öyle, fakat Üstad onları en nihayetinde şuraya bağlar. Bunlar hakikati gören böyle bir şeydir. Oradan parıltıları gören insanlardır.
Evet.
Diğerleri tamamen zulmette avam. Fakat bunlar bir hakikatten bir pırıltı görür, çırpınır, koşturur.
Evet. Hı hı.
Oraya ne kadar ulaşabilirse artık.
Yani yüksek kafalar, onları inkar edemiyoruz yani.
Evet. Muhakkak, muhakkak oraya bir şey diyemeyiz.
Zeki adamlar, yüksek kafalar.
Evet.
Belli bir birikimin neticesinde bu adamlar bir şeyler yapmış ama şu anki gidişata baktığımızda belki bireysel anlamda böyle tek tek şahıslar çıkıp oradan bu dünyanın gidişatı iyiye gitmiyor. Biz bunu tekrar işte eski günlere getirelim anlayışına sahip olsalar bile artık kaçınılmaz bir şekilde geri döndürülemez vaziyetteler. Yani ben Batı'dan yeni bir hamleyle bu dünyaya yeni bir soluk getirileceğine hiç inanmıyorum yani. Bu soluk getirilecekse bizim elimize getirilecek. Ve bunu gerçekten hamaset olsun diye söylemiyorum. Başka bir alternatif yok yani.
Hı hı.
Mesela bir onda söylediği gibi yani bir söz söylenecekse o bizden söylenecek. İşte bizden söylenecek sözlerde işte MTO gibi, klasik düşünce okulu gibi İslam düşünce geleneğini yeniden çağın anlayışına, çağın ihtiyaçlarına uygun şartlarda ele alıp yeniden değerlendirmek, yeni eserler ortaya koymak, işte yeni okullar inşa etmek, yeni fikirler ortaya koyarak yeni bir soluk bence dünyaya getirilebilir.
Evet.
Başka alternatif ben görmüyorum, bilmiyorum.